Değerli Rüzgar Adam takipçileri, Türkiye elektrik piyasasına yönelik temel kavramları ele aldığımız eğitimimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Eğitimimizin ikinci bölümünde yenilenebilir enerji yatırımlarına uygulanan teşvik mekanizmalarından bahsedecek ve epiaş tarafından yönetilen organize elektrik piyasalarında elektriğin alış ve satış fiyatının nasıl belirlendiğini ve bu fiyatların tarihsel gelişimini göstereceğim. Hepimizin yakından takip ettiği üzere günümüzün en trend konularından birisi hemen hemen bütün devletlerin karbon salınımlarını sınırlandırarak karbon nötr olmaya yönelik aldıkları inisiyatifler ve ileriye dönük aksiyon planlarıdır. Örneğin Avrupa Birliği'nde sanayi tesislerinin ve elektrik üreticilerinin karbon salınımlarını azaltmak adına emisyon ticaret sistemi kurulmuş. Ayrıca iki bin otuz beş yılından itibaren petrol ile çalışan araçların satışının sonlandırılmasına yönelik mevzuat teklifi sunulmuştur. Elektrik üretiminde de kaynak tercihi rezerv miktarı sınırlı olan ve çevreyi kirleten fosil enerji kaynaklarından kapasitesi sınırsız ve çevre dostu yenilenebilir enerji kaynaklarına kaymıştır. Bu kapsamda yatırımcılar için yenilenebilir enerji kaynaklarına dayanan elektrik üretim tesisi yatırımlarını cazip kılmak ve iki bin elli yılı itibariyle karbon nötr bir dünyaya kavuşmak adına birçok ülke hidrolik, rüzgar, güneş, jeotermal, biyokütle gibi kaynaklardan enerji üretimine uzun yıllardır ciddi teşvikler sağlamaktadır. Bu teşvikler ise ülkemizde iki bin beş yılında çıkartılan YEK Kanunu ile YEKDEM, yani yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması aracılığıyla başlamıştır. YEKDEM, rüzgar, güneş, jeotermal, biyokütle ve hidroelektrik üretim tesislerine devlet tarafından birim üretim başına gelir garantisi sağlanarak uygulanan destekleme mekanizmasıdır. YEKDEM ile ülkemizdeki yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesislerinin sayılarını arttırarak fosil yakıtlı çevreye zararlı üretim tesislerine olan ihtiyacı ve enerjide dışa bağımlılığı azaltmak amaçlanmaktadır.
YEKDEM'e katılım takvim yılı bazında gönüllülük esasına dayalı olarak yapılmaktadır. Devreye giriş tarihi üzerinden on sene geçmemiş yenilenebilir enerji santralleri bir önceki yılın Kasım ayının sonuna kadar başvurarak bir sonraki yıl YEKDEM'den yararlanabilmektedir. Ancak ilgili santral yatırımcısı dilerse YEKDEM'e katılmak yerine tüm ticari riskleri üstlenme ve üretimini devletin fiyat garantisinden yararlanmadan satma hakkına da sahiptir. iki bin yirmi bir yılında kaynak tipi bazındaki kırılımını ekranda göreceğiniz toplam kurulu gücü yaklaşık otuz bir bin megawatt olan yenilenebilir üretim tesisi hali hazırda YEKDEM'den yararlanmaktadır. Bu büyüklük ülkemizin toplam üretim kapasitesinin üçte birine, toplam yenilenebilir kurulu gücümüzün de üçte ikisine tekabül etmektedir. Geçmiş yıllarda YEKDEM'den yararlanan ve onuncu yılını doldurduğu için artık YEKDEM'e katılma hakkı kalmayan santralleri de dahil ettiğimizde bugüne dek YEKDEM'e dahil olan yenilenebilir enerji santrallerinin toplam büyüklüğü otuz beş bin megawata ulaşmaktadır. Bu kurulu güç dünyadaki birçok ülkenin toplam kurulu gücünün de ötesindedir. iki bin bir iki bin on bir yılından itibaren ilk önce iki bin yirmi ardından uzatılarak iki bin yirmi bir yılı Haziran ayına kadar devreye giren tüm yenilenebilir enerji yatırımları için geçerli olacak şekilde belirlenen teşvik fiyatları ise şu anda ekranda görülmektedir. Bu kapsamda ilgili dönemler içerisinde ya da öncesinde devreye giren ve henüz on yılını doldurmayan H E S ve R E S'ler için birim üretim başına yetmiş üç dolar, jeotermal tesisleri için birim üretim başına yüz beş dolar, biyokütle ve güneş santralleri için ise birim üretim başına yüz otuz üç dolar gelir garantisi belirlenmiştir. Bu tesislerde kullanılan yerli ekipmanlara bağlı olarak bu gelir garantisi yatırımların devreye girdikleri ilk beş yılında geçerli olmak üzere rüzgar santrallerinde yüz on, güneş santrallerinde ise iki yüz yirmi beş dolara kadar çıkabilmektedir. Fakat yenilenebilir enerji yatırım maliyetleri gelişen teknolojinin ve artan rekabetin etkisiyle son on yılda çok sert bir biçimde düşmüştür. Bu nedenle artık devletler iki bin onlu yıllarda yapılan yatırımlara sundukları teşvikleri ya tamamen sonlandırmakta ya da çok daha düşük seviyelerde yeni teşvikler belirlemektedir. Benzer bir biçimde ülkemizde de otuz Haziran iki bin yirmi bir yılından itibaren devreye giren yenilenebilir enerji santralleri için geçerli olmak üzere yeni YEKDEM teşvik fiyatları belirlenmiştir.
Ekranın alt kısmında gördüğünüz eski ve üst kısmında yeni teşvikli yekdem fiyatları karşılaştırılmaktadır. Bir önceki mekanizmada tamamen dolar kuru üzerinden verilen teşvikler yeni mekanizmada Türk lirasına çevrilmiştir. Belirlenen bu yeni yekdem fiyatları üçer aylık dönemler halinde tüketici fiyat enflasyonu, üretici fiyat enflasyonu, dolar kuru ve euro kurunun yer aldığı bir formül üzerinden belirlenecek bir eskalasyon oranına bağlanmıştır. Yani oluşan enflasyon ve döviz kurlarındaki olası bir sıçrama belli oranlarda bu fiyatlara artış olarak yansıyacaktır. Ancak bu formül çerçevesinde belirlenecek yeni teşvik fiyatlarına da yine Amerikan doları cinsinden üst limit koyulmuştur. Bu üst limitlerle iki bin yirmi bir yılı Haziran ayı ve öncesinde devreye giren tesislerin gelir garantilerini karşılaştırdığımızda en sert düşüşün yüzde altmış iki ile güneş enerji santralleri ve çöp gazı tesislerinde yaşandığı görülmektedir. Benzer biçimde yatırımların devreye girdikleri ilk beş sene geçerli olacak yerli ekipman katkısı da Türk lirasına çevrilmiş ve kimi kaynaklarda bir önceki mekanizmaya göre yüzde doksanı bulan oranlarda azalmıştır. Tabii yenilenebilir enerji yatırımlarını teşvik etmek adına verilen bu fiyat garantilerinin son on senenin tamamında serbest piyasada oluşan elektrik fiyatlarının üzerinde olması, YEKDEM'den yararlanan santrallerin üretimlerine istinaden yapılan ödemelerde piyasa üzerinde ek maliyet oluşmasına sebep olmaktadır. Örnek vermek gerekirse, ürettiği her bir megawatt saatlik elektriğe yüz otuz üç dolar gelir garantisi verilen bir güneş santrali, döviz kurunun on lira olduğu varsayımında Türk lirası cinsinden yaklaşık bin üç yüz otuz lira gelir elde etmektedir. Ancak spot piyasada oluşan fiyatlar bu bedelin oldukça altında olup, örnek vermek gerekirse iki bin yirmi bir yılının Ekim ayı itibariyle sekiz yüz lira mertebesindedir. Bu iki fiyat arasındaki beş yüz liralık fark epiaş tarafından tüketim portföylerinin büyüklüğü oranında tüm tedarikçi firmalar arasında paylaştırılmaktadır. Yani aslında yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizmasının getirdiği bu ek maliyet dolaylı yoldan nihai tüketicilere yansıtılmaktadır. Çünkü bu tedarik firmalarına yansıtılan maliyet aslında fatura kalemi olarak ya da fatura içinde aktif enerji bedeli içerisinde yer alacak şekilde nihai tüketicilerin faturalarında yer almaktadır.
Ancak YEKDEM kapsamında üretim yapan santrallerin çalışması halinde spot elektrik fiyatlarını, dolayısıyla tüketicilerin tedarik maliyetini daha da arttıracak ithal yakıtlı termik santrallerle duyulan ihtiyacı önemli, önemli ölçüde azaltmasının ve yine bu termik santrallerin çalışmasından kaynaklanacak olan karbon salınımının ve çevre kirliliğinin önüne geçmesinin yarattığı fayda, YEKDEM nedeniyle oluşan ek maliyetin fazlasıyla önündedir. Yenilenebilir enerji santrallerinin teşvik mekanizmasını inceledikten sonra dilerseniz şimdi de serbest elektrik piyasalarından bahsedelim. Ekonomik anlamda piyasa talep ettikleri mal ve hizmetler karşılığında para vermeye hazır alıcılarla para karşılığında mal ve hizmet sunmak isteyen satıcıların buluştukları yer olarak tanımlanır. Alıcı ve satıcıların ya da farklı bir deyişle arz ve talebin birbiriyle karşılaşmalarına imkan sağlayan örgütlü birim piyasayı oluşturur. Az önce belirttiğim gibi elektriğin doğası gereği arzın her an, her saniye talebe eşit olması şarttır. Bu nedenle elektrik piyasası regüle edilen ve özel devlet kurumları tarafından düzenlenen ve işletilen organize bir piyasadır. Tüketim ve üretim dengesini sağlamak adına piyasa katılımcılarının faaliyet gösterdiği ilk organize piyasa gün öncesi piyasasıdır. Gün öncesi piyasası, elektriğin teslimat gününden bir gün öncesinde elektrik ticareti ve dengeleme faaliyetleri için kullanılan ve sistem işletmecisine yani teiaş'a dengelenmiş bir sistem sağlamak adına epiaş tarafından işletilen, organize edilen bir piyasadır. Gün öncesi piyasası, üretim ve tedarik firmalarına birbirleri ile gerçekleştirmiş oldukları ikili anlaşmalara ek olarak bir sonraki gün için enerji alış ve satış yapma fırsatı sağlayarak üretim veya tüketim ihtiyaçları ile sözleşmeye bağlanmış yükümlülüklerini gün öncesinde dengeleme olanağı sunar. Gerçek zamana yakınlığı itibariyle gün öncesi piyasasında oluşan fiyatlar referans elektrik fiyatı olarak kabul edilmektedir. Gün öncesi piyasasında ertesi günün her bir saati için piyasa katılımcıları tarafından verilen alış ve satış tekliflerine istinaden arz ile talebi kesiştirerek yirmi dört saat için ayrı ayrı piyasa takas fiyatı, kısa adıyla P T F adı verilen fiyat oluşmaktadır.
Bu fiyat gün öncesi piyasasından satın alınan ya da bu piyasada satılan her bir megawatt saatlik elektrik karşılığında ödenecek ya da tahsil edilecek birim fiyatı belirtmektedir. Ekrandaki grafik örnek bir saat için oluşturulan arz ve talep grafiğidir. Bu grafikte arz ve talebin kesiştiği nokta piyasa takas fiyatını gösterir. En düşük fiyatta dahi talebin bir sınırı vardır. Yani sistemden çekilerek piyasadan satın alınabilecek enerji sınırlıdır. Sistemde çıkabilecek en düşük piyasa takas fiyatı sıfırdır. En yüksek fiyatta da arzın bir sınırı vardır. Bu üretilebilecek ve piyasaya satılabilecek enerjinin sınırıdır. Tavan fiyat uzun yıllar iki bin Türk Lirası olarak uygulanmıştır. Ancak günümüz itibariyle epiaş tarafından, E P D K tarafından belirlenen metodoloji kapsamında her ay için iki bin Türk Lirasını geçmeyecek şekilde farklı bir tavan fiyat belirlenmektedir. Merit Order, yani Türkçesiyle fayda sıralaması, elektrik santrallerinin enerji piyasasına katılım güçlerine göre sıralandığı sistemdir. En ucuz satış teklifini veren ve en düşük üretim maliyetine sahip santral sıralamanın başlangıç noktasını oluşturur. Yenilenebilir enerji santralleri ve fiyat ne olursa olsun uzun vadeli alım anlaşmaları çerçevesinde çalışması gereken santraller bu sıralamada en başta yer alırlar. Doğalgaz ve ithal kömür santralleri gibi yakıt maliyeti yüksek santraller düşük fiyatlarla rekabet edememeleri dolayısıyla bu sıralamada son sırada kalırlar ve piyasanın dışında kalma tehlikesiyle karşı karşıyadırlar. Elektrik talebinin yükselmesi ya da marjinal üretim maliyeti sıfıra yakınsayan yenilenebilir enerji santrallerinin üretimlerinin düşmesi, Merit Order'ın sonunda yer alan yüksek maliyetli termik santrallerin çalışmasını zorunlu kılabilmekte ve bu durumda spot piyasada elektrik fiyatları fazlasıyla yükselmektedir. Özellikle elektrik talebinin yüksek ve ülkemizin kurulu gücünün yaklaşık yüzde otuz ikisini oluşturan hidrolik santrallerinin üretiminin düşük olduğu yaz aylarında yılın en yüksek piyasa takas fiyatı ortalamaları görülmektedir. Şu anda ekranda gördüğünüz grafikte iki bin on yılından iki bin yirmi yılının sonuna kadar oluşan dönemde gerçekleşen ve iki bin yirmi bir yılı itibariyle de gerçekleşmesi beklenen piyasa takas fiyatlarının yıllık ortalaması gösterilmektedir.
Burada görüleceği üzere Türkiye elektrik piyasasının referans fiyatı olan piyasa takas fiyatları son on yılda Türk lirası cinsinden yaklaşık iki buçuk kat artmış olsa da dolar cinsinden neredeyse yarı yarıya azalmıştır. iki bin yirmi bir yılı itibariyle tırmanan enerji talebi ve sonrasında artan petrol, doğalgaz ve ithal kömür fiyatları Türkiye elektrik piyasasında da fiyatların uzun yıllardır görülmeyen seviyelere çıkmasına neden olmuştur. Bu eğitimi kay-, kaydettiğimiz iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında saatlik bazda piyasa takas fiyatları megawatt saat başına Türk lirası cinsinden sekiz yüz Türk lirası, dolar cinsinden seksen Amerikan doları mertebesindedir. iki bin yirmi bir yılı yıllık ortalama piyasa takas fiyatının ise beş yüz Türk lirası seviyesinde oluşması beklenmektedir. Merak eden izleyicilerimiz bu verilerle ilgili tüm detaylara epiaş'ın şeffaflık platformu üzerinden ulaşabilirler. Gün içi piyasası, gün öncesi piyasası ve dengeleme güç piyasası arasında yer alan ve katılımcılar için ek alış satış imkanları yaratarak dengesizlik ihtimalini azaltan, azaltan dengeleme amaçlı bir ara piyasadır. Gün öncesi piyasasında tedarik şirketleri tüketicilerinin elektrik tüketimini ortalama yirmi dört saat öncesinden tahmin etmeye çalışmaktadır. Benzer biçimde özellikle yenilenebilir enerji santralleri ertesi gün için en yakın on iki, en uzak otuz altı saat sonrası için hava durumunu tahmin etmek ve bu hava durumunu tahminlerine istinaden de saatlik bazda üretecekleri elektrik miktarını epiaş ve teiaş'a bildirmek durumundadır. Gün içi piyasası tahminle gerçekleşme arasındaki bu zaman farkını bir saate kadar indirerek her bir üretim saatinden ya da teslim saatinden altmış dakika öncesine kadar piyasa katılımcılarının daha doğru bir üretim veya tüketim tahminiyle gün öncesi tahminlerini revize etmesine imkan sağlamakta ve birazdan değineceğim enerji dengesizlik maliyetlerinin minimuma inmesine yardımcı olmaktadır. Bu sayede gün içi piyasası iletim sisteminin güvenliğine katkı sağlar ve katılımcılara beklenmeyen santral arızaları ya da üretim ve tüketim tahminindeki revizeler nedeniyle oluşan dengesizlikleri gerçek zamanın bir saat öncesine kadar giderme imkanı sunar. Gün öncesi piyasasında tüm katılımcılar için geçerli olan her bir saat için tek bir piyasa takas fiyatı oluşurken, gün içi piyasasında her bir katılımcı saat ve miktar bazında kendi alım ya da satım teklifini gün içi piyasası ekranları aracılığıyla piyasaya iletmekte ve diğer katılımcıların sunacağı miktar ve fiyat bazındaki bu teklifi karşılayan zıt yönlü tekliflerle eşleşmektedir.
Yani gün öncesi piyasasında tek bir saat için tek bir fiyat oluşurken gün içi piyasasında aynı saat için yapılan her bir işlemde farklı fiyat oluşabilir. Bu durumda piyasa katılımcılarına G İ P aracılığıyla portföylerini dengelemenin yanı sıra ticaret imkanı da sunmaktadır. Dengeleme güç piyasası ise üretim ve tüketimin gerçek zamanlı ve sürekli olarak dengelenmesi adına teiaş tarafından işletilen piyasadır. Gün öncesi piyasası ile sistem işletmecisine her ne kadar üretim ve tüketim miktarları dengelenmiş bir piyasa sunulmuş olsa da gerçek zamanda sapmalar olabilmektedir. Örneğin bir santralin arızadan dolayı devre dışı kalması ya da büyük bir tüketim tesisinin bir anda çalışmaya başlaması veya çalışmayı durdurması dengeyi bozmaktadır. Bu durumda Milli Yük Tevzi Merkezi, Milli Yük Tevzi Merkezi teiaş tarafından e, işletilmektedir. Dengeyi sağlamak için dengeleme güç piyasasında sunulmuş teklifleri kullanarak nihai sistem dengesini korumaktadır. Gerçek zamanda teiaş sistem durumunu ve D G P dengeleme güç piyasası tekliflerini değerlendirerek ihtiyaca göre maliyeti en az olacak şekilde santrallere yük alma yani yal, daha fazla üretim yapma talimatı, yük atma ya da kısa adıyla yat, üretimini azaltma talimatı vererek arz talep dengesini sağlar. Yal ve yat teklifleri santraller tarafından ilgili saatin piyasa takas fiyatı referans kullanılarak verilir. teiaş, üretim santrallerinin verdikleri yal ve yat teklifleri ile iletim sistemi kısıtlarını da göz önünde bulundurarak gerekli gördüğü tesislere yal ya da yat talimatları verir. Dengeleme birimi üretim santralleri, yani dengeleme birimi derken baraj hidrolik tesisler, doğalgaz santralleri, ithal kömür santralleri gibi üretimini dengeleyebilen tesislerden bahsediyorum. Bu dengeleme birimi üretim santralleri tarafından verilen yal ve yat teklifleri küçükten büyüğe, yani fiyat olarak küçükten büyüğe, ekranda gördüğünüz grafikteki gibi her bir saat için sıralanır. Ardından teiaş tarafından verilen net yal eksi yat hacminin bu grafikte kestiği nokta bize sistem marjinal fiyatını verecektir. Eğer sistemde enerji açığı varsa yük alma yani daha da fazla üretme hacmi yük atma yani üretimi durdurma hacminin üzerinde olacak ve böylelikle sistem marjinal fiyatı piyasa takas fiyatının üzerinde oluşacaktır. Ancak sistemde enerji fazlası var ise bu durumda yat hacmi yal hacminden daha büyük olacak ve sistem marjinal fiyatı piyasa takas fiyatının altında oluşacaktır.
Tüm bunların yanında en başından belirttiğim gibi ana odak tüketimi ve üretimi aynı anda dengelemekti. Peki bu dengelenemiyorsa ne oluyor? Bunun finansal sonuçları ne oluyor? Bu kapsamda da işte dengesizlik tarafı bu işin içine girmiş oluyor. Yani elektrik piyasasındaki en önemli kavramlardan birisi de enerji dengesizlik maliyeti. Eğitim boyunca belirttiğimiz gibi üretilen elektrik sürekli tüketilen elektriğe eşit olmak zorunda. Bu eşitliğin bozulması durumunda ise biraz önce anlattığım üzere teiaş tarafından dengeleme güç piyasası kapsamında üretim santrallerine yük al ya da yük at talimatı verilmesi gerekmektedir. Bu talimatlara istinaden ilgili santrallere ödenen bedeller ise teiaş üzerinde ciddi bir ek maliyet yaratmaktadır. Gerek bu ek maliyetleri karşılayabilmek, gerekse tüm piyasa katılımcılarının doğru tahmin yaparak teiaş'a dengeli bir sistem sunmalarını teşvik etmek adına gerçekleşen üretimler ya da tüketimlerle tahmin edilen değerler arasında fark olması halinde bu farklara yol açan katılımcılar cezalandırılmaktadır. Bu cezalar enerji dengesizlik maliyeti olarak adlandırılır. Bir üretim santrali için santralde gerçekleşen üretimin tahmin edilen ve bu tüket tahmine istinaden satılan net satış miktarından yüksek olması durumunda sistemde enerji fazlası oluşacak ve bu enerji fazlası pozitif enerji dengesizliği olarak adlandırılacaktır. Tüketicilere elektrik tedariği sağlayan bir tedarik şirketi için ise tüketicilerinin gerçekleşen tüketiminin tahmin edilen tüketime istinaden piyasadan satın alınan net alış miktarından daha düşük olması durumunda sistemde yine enerji fazlası oluşacak ve bu enerji fazlası tıpkı üretim tarafında olduğu gibi pozitif enerji dengesizliği olarak adlandırılacaktır. Gelelim aynanın diğer tarafına. Bir üretim santralinin gerçekleşen üretiminin tahmin edilen ve bu tahmine istinaden satılan net satış miktarından düşük olması durumunda ise bu santral sistemde taahhüt ettiği elektriği üretemediği için enerji açığı oluşmasına neden olacak, olacak ve bu enerji açığı negatif enerji dengesizliği olarak adlandırılacaktır. İşin tüketim tarafında ise tedarik şirketinin portföyünün gerçekleşen tüketiminin tahmin edilen tüketime istinaden piyasadan satın alınan alış miktarından daha da yüksek olması durumunda bu tedarikçi de sistemde ek bir enerji açığı oluşturacak ve bu enerji açığı tıpkı üretim tarafında olduğu gibi negatif enerji dengesizliği olarak adlandırılacaktır.
Sistem dengesizlik fiyatı için ikili fiyat uygulaması ile piyasa katılımcılarının dengesizliklerini daha iyi yönetmeleri hedeflenmiştir. Bir katılımcı pozitif dengesizlikte de negatif dengesizlikte de tüm Türkiye elektrik sisteminin net dengesizlik yönünden bağımsız bir kayıp yaşayacaktır. Tahminlerdeki sapma sonucu pozitif dengesizliğe düşen katılımcılar ellerindeki fazla elektriği piyasa takas fiyatının altında sisteme geri satmak zorunda kalacaklardır. Yine benzer şekilde tahminlerindeki sapma sonucu negatif dengesizliğe düşen tüm piyasa katılımcıları ise oluşan açık sonucu ihtiyaçları olan ekstra elektriği piyasa takas fiyatının üstünde bir fiyattan satın almak zorunda kalacaktır. Dengesizliğe düşen katılımcılara karşı uygulanacak enerji dengesizlik fiyatı, ilgili katılımcıların dengesizlik yönüne göre ilgili saatteki piyasa takas fiyatı ve sistem marjinal fiyatı kullanılarak her ay sonunda hesaplanmaktadır. Enerji dengesizlik maliyeti, üretim miktarları, rüzgar ve yağmur gibi doğa olaylarına bağlı olan yenilenebilir enerji santrallerinin gelirlerinde büyük düşüşlere neden olmaktadır. Termik bir santralde üretim çok daha stabil ve kontrol edilebilirken, örneğin bir rüzgar santralinde dakikalar içerisinde rüzgar hızı veya yönündeki anlık bir değişim sonrasında üretim en üst seviyeden bir anda sıfıra inebilir. Bu dengesizlik maliyetlerini minimuma indirmek adına piyasa katılımcıları bir araya gelerek dengeden sorumlu grup oluştururlar. Dengeden sorumlu grubun her bir katılımcısının dengesizliği önce kendi içinde netleşir ve böylece aynı grupta yer alan farklı katılımcıların aynı saat içerisindeki farklı yönlü dengesizlikleri birbirlerini nötrleyerek grup içerisindeki net dengesizlik miktarı düşürülmüş olur. Bu düşüş sayesinde katılımcılar aynı grupta yer almamaları durumunda çok daha yüksek dengesizlik maliyetlerine katlanacakken bir araya gelerek dengesizlik maliyetlerini düşürmüş olurlar. Birçok yenilenebilir enerji santrali bir dengeden sorumlu gruba dahil olmanın yanında santrallerinin piyasa operasyonlarının yönetimini de bu grupta yer alan uzman bir piyasa katılımcısına devretmektedir. İlgili uzman piyasa katılımcısı tarafından yönetim portföyünde yer alan gerek farklı kaynak tiplerindeki üretim tesislerinin üretimleri, gerek iletim sistemindeki sistem yönleri, gerekse yine ilgili portföyde yer alan tüketim tesislerinin tüketimleri yedi gün yirmi dört saat sürekli olarak takip edilir ve tekrar tekrar revize tahmin yapılır.
Bu kapsamda tüm bu portföyün karı maksimize edilecek şekilde epiaş piyasaları aracılığıyla portföy optimizasyonu gerçekleştirilir ve özellikle Avrupa piyasalarında bu sistemler Virtual Power Plant ya da Türkçesiyle sanal üretim santrali olarak adlandırılmaktadır. Yeni teknolojilerin gelişimi ve bu teknolojilerin elektrik piyasasına katılımını sağlayacak mevzuatların yayımlanması bu süreçlerin iyileştirilmesi açısından büyük bir öneme sahiptir. Elektrikli araçların sayısının artarak elektrik altyapısına düzenli olarak bağlanması, depolama sistemlerinin yaygınlaşması, talep tarafı katılımına yönelik çalışmaların tamamlanarak tüketicilerin de aktif bir biçimde bir piyasa oyuncusu olarak rol alması ve örneğin bu sayede bazı saatlerde sadece elektrik tüketmeden ekstra para kazanma imkanına kavuşmasının yolunu açacak. Bu gelişmeler ülkemizde de Virtual Power Plant'lerin gün geçtikçe daha da önemli hale gelmesini sağlayacaktır. Sevgili arkadaşlar, Türkiye elektrik piyasasını ve piyasa oyuncularını incelediğimiz eğitimimizin sonuna geldik. Tüm bu anlattığım konularla alakalı aklınıza takılan tüm soruları yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplandırmaya çalışacağım. Rüzgarla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.